Şu anda Türkiye'nin en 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 başarılı dansözlerinden biriyle sevgili Nuran'la açalım. Şu anda evinin oturma odasında Nuran Hanım bizi bekliyor ve de yılbaşını şöyle keyifle girelim dedik. O yüzden de ilk olarak Nuran Hanım'la başlayalım dedik. Buyurun.
Yaşa Kandıralı yaşa, nur ol, nur ol.
Nuran Hanım çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Yayına katıldığınız için iyi bir yıl diliyorum size de. Umarım siz de bir an önce sahnelerde yeniden yer alırsınız. Müzikoller açılır, yeni ortamlarda görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi yıllar diliyorum.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
İyi.
Gördüğünüz gibi.